Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü ve acı bir haberle karşınızdayız. Demet Akalın zor ve acı zamanlar geçiriyor. Çünkü şarkıcı Demet Akalın'ın dayısı maalesef hayatını kaybetti. Akalın acı haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Geçen yıl teyzesinin vefatıyla büyük üzüntü yaşayan Demet Akalın bu kez dayısını kaybetti. Akalın acı haberi Instagram hesabından şu sözlerle duyurdu. Canım dayım, acıların dindi, ruhun şad olsun. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Demet Akalın'ın dayısına ve teyzesine Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, lütfen videomuzu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer bildirim zilini açarsanız biz video attığımız an size bildirim gelecektir ve haberiniz olacaktır. Tekrardan çok teşekkürler. Bizleri dinlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.